Mutfakta lezzetli yiyecekler hazırlanırken birçok can sıkıcı gelişme de meydana gelebilir. Ufak ama zihin yoran bazı sorunlara çözüm olabilecek bu ipuçları hayatınızı kolaylaştıracak. Parça et nasıl basitçe kıyma haline getirilir? Parça eti kıyma haline dönüştürmek istiyorsanız tek ihtiyacınız olan metal bir rende. Soğutulmuş bir eti rende ile kolayca kıyma haline getirebilirsiniz. Çok tuzlu bir yemek bu durumdan nasıl kurtarılır? Az tuzlu bir yemeği kolayca istediğiniz kadar tuzlayabilirsiniz. Fakat çok tuzlu yapılmış bir yemek bu noktada sorun olabiliyor. Eğer bir yemeği yaparken fazla tuz kullanmış ve lezzetini kaybetmesine yol açtıysanız yumurta akı size çözüm olacaktır. Yumurtanın beyazını yemeğe ekleyip pişirerek tuzunu almasını sağlayabilirsiniz. Yumurta akları piştikten sonra yemeğin içinden bir kepçe yardımıyla çıkarabilirsiniz. Limonu israf etmeden kullanın. Genelde limonların yarısı kullanılır ve kalan diğer yarısı buzdolabında kurumaya terk edilir. Bu yöntemle limonlarınızı istediğiniz kadar kullanarak kalanını sağlıklı şekilde saklayabileceksiniz. Limona kürdanla açacağınız bir delik sayesinde limonun suyunu sıkabilir, kalan suyunu limonun içinde muhafaza edebilirsiniz. Kavanozun içinde kalan son bal nasıl kolayca çıkarılır? Bal yoğun kıvamı nedeniyle kavanozun içini kaplar ve bir bölümü kavanozun içinde kalabilir. Kapağı iyice kapatılmış bal kavanozunu kaynar suya koyarak balın yumuşayıp tek bölgeye toplanmasını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde kalan balı kavanozun içinden kolayca alabilirsiniz.